De- doksanlar reklam kuşağı. Aa, Show T V'nin kırmızı nokta. Ana! RTÜK A F K'ken. K K K F K.
Avrupa'da bir yılda dört yüz bin kişinin tercihi olmak ona yetmez, yetmez, yetmez.
<laughs> Teğmen, teğmen, teğmen.
Yeni Mondeo. Dünyanın ritmi.
Öf.
Beko dünyasının sonbahar kampanyasını Bu kampanyada tüm Bekolar uygun taksit seçenekleriyle.
Aa, Fulya.
Bugünlerde mutlaka Beko'ya gelin.
Animasyonlara bak.
Beko
Bu arada çok zordu oğlum o dönem bunları oluşturmak.
Dünya markası.
Hadi bakayım.
Reklam aslında bize ters iş. Dediler.
Abi konu bıçak. Sana uyar.
Dedim ho, bıçak bize uymaz.
Yanlış anladın abi, tıraş bıçağı. Derbi.
Peki dedim fiyatı kaça bu derbinin? Dediler.
Neredeyse fifty fifty.
Nasıl yani dedim. Aynı paraya başka markadan bir tane alıyorsun.
Derbiden iki tane.
Peki dedim, pat atladım fabrikaya gittim. Gezdim gördüm. Mühendisleri var. Hepsi okumuş çocuklar. Sonra kendim şahsen denedim. Çocuklara denettim. Dediler.
Abi kalite okeydir.
Dedim bizzat denediniz mi?
Yes.
E o zaman dedim vatandaşı uyandıralım. Onlar da derbi kullansın. Paralar aynen cepte kalsın. Böylece Ali Desidero'nun da bir nevi bir hizmeti olmuş olsun vatandaşa.
Kalite katmerli, fiyat yüzde elli.
Oo, parayı da kesti ha.
Kadar derbi.
Hadi hayırlı tıraşlar.
Tofaş'tan kimse eli boş dönmüyor.
Oy.
Bugünlerde Tofaş'ta rakipsiz ödeme avantajları var. Kıyaslayın. Tofaş'ta herkese imkan, herkese bir armağan var. Belli bir süre için geçerli bu fırsatı kaçırmayın. Hemen yararlanın.
Tipo abi ya.
Bir de Uno mu vardı?
Uno vardı bir de. Uno, Uno ne?
Tokai da vardı. Tokai'nin de vardı Ali Desidero.
Oğlum biz şu arabaya geçtik lan.
Kullan ey millet, yüzün eskimesin olma illet.
Ha.
Bu sloganı da ben buldum, iyi mi?
Kalite katmerli, fiyat yüzde elli.
Tempra.
Sapına kadar derbi.
Hadi hayırlı tıraşlar.
Performansta güçlü, yakıtta cimri, konforda cömert, Hyundai, kamyonet, minibüs ve panel vanlar.
Ya.
doksan beş ve doksan
Hala kullanılıyor bu arada o Hyundai.
Evet.
Ticari araçlarına şimdi Şovpa avantajlarıyla sahip olun.
doksan beş diyor bak.
yirmi dört aya varan ödeme seçenekleri, sabit taksitleri ve hemen teslim avantajlarıyla Hyundai'ler Şovpa'da. Şovpa, hemen arayın. iki yüz yetmiş beş elli beş elli beş.
Aha.
Sprite sizi iyi bir basketbolcu yapabilseydi.
Oğlum o zamana göre ne güzel reklam görüyor musun?
Daha pahalı olması gerekmez miydi? İmaj hiçbir şeydir, susuzluk her şey. Susuzluğunu dinle. Sprite.
O, ürettiği her şeyin üzerine adını yazdı. Kendi adını taşıyan ilk fabrikasını bin dokuz yüz altı yılında Almanya'da kurdu. Avrupa'nın ilk bulaşık makinesi onun adını taşıyordu. Bugün akıllı çamaşır makineleri, bir ampulden bile daha az elektrik tüketen buzdolapları ve dünyanın en gelişmiş bulaşık makinelerinde yine onun adı var.
Boş.
İskandinavya'dan Brezilya'ya yüz milyonlarca insan için onun adı güven kelimesiyle eş anlamlı. Çünkü o tüm yaşamı boyunca bir sözüne hep sadık kaldı. İnsanların güvenini kaybetmektense para kaybetmeyi tercih ederim. Onun adı Robert Bosch.
Helal lan.
Yeni Permatik iki Platin.
Ne permatikmiş kardeşim ya.
Konfor için uzun saplı. Yeni
Saracak.
Ünlü sanatçı Mahsun Kırmızıgül ilk kez mankenlik yaptı. Bu ay Marie Claire'de.
<laughs>
Crazy Horse'un striptizcileri hayatlarının iki farklı yönünü anlattı.
Oo, oo, oo. O zamanlar RTÜK yoktu.
Sadece erkek pornolarında neler var?
Hey hey.
Erkeklere sorduk. Sizce
Hala devam ediyor.
platin kaplı. Yeni Permatik iki.
Oğlum biz televizyonda izliyorduk bunları çünkü yani. Ben hatırlıyorum, ben gizli gizli. Hatta babam bana, babam iki aylık hediye vermişti.
Reklam izliyordum.
Mutfakta duran televizyonu benim odama koyma izni. Tam yatağımı, o benim için ne lükstü biliyor musun? Şu kadarcık bir ekran. Tüplü televizyon. Ay yattığım yerde televizyon izliyorum ama on iki oldu mu dövüyorlardı. Böyle işte on iki olunca dövüyorlardı çünkü on ikide tak kırmızı nokta bir başlardı böyle. Memeler fıçık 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 fıçık. Anasını satayım, kapatırdım kapıyı. Sesi de kapatırdım. İzlerdim böyle gizli gizli yorgan altında. Çok güzeldi be. Ulan ne lükstü o biliyor musunuz? Deli lükstü bizim için.
Platin.
Saçınızdaki değişimi fark etmek için günlerce beklemeyin. Organix kullanın, ilk yıkayıştan itibaren kökten uca sağlıklı güzelliğe kavuşun.
Organix. Ne oluyor lan?
Yapı Kredi Yatırım'a hoş geldiniz.
Ağlayacağım oğlum.
Hayat boyu sürecek bu yolculukta rahatınız ve mutluluğunuz için, koşullar ne olursa olsun kazanmanız için her çaba gösterilecek.
<laughs> Bu ne oğlum? Çok iyi çekmişler lan.
Bankalar biliyor işte.
Baksana geçişlere falan.
Harbiden iyiymiş.
Yola bizimle çıktığınız için teşekkür ederiz. Yapı Kredi.
Özel ve önemli saatlere hazırlanırken Fenerbahçe Parfüm, Fenerbahçe deodorant.
Fenerbahçe Parfüm, Fenerbahçe Deodorant. Ne yazık ki sadece Fenerbahçeliler için.
İbrahim Kutluay.
Gücü hissedeceksiniz. Çok soğukta.
Abi şey reklamları çok güzeldi. Araba reklamları, o Peugeot'un falan vardı ya, böyle kırıyorlar, döküyorlar, şeklini ona getiriyor falan.
Ha, Peugeot'e dönüştürüyor arabayı.
Ya abi müthiş. Bak ha burada vardır. Bak araba reklamları izlenir aga.
Güvenli otomobil.
Aga be ulan var ya, yeni nes- nesil için en üzüldüğüm şey bu işte. Barış Manço ya. Hayatta olmalıydı bu adam.
Ben kıl payı kaçırdım ya.
Doğruya doğru.
Çok büyük adamdı ya.
Day.
<laughs>
Konforlu otomobil. Doğruya doğru.
Daewoo.
Day.
Aa Renault on bir.
Flash.
Selamun aleyküm abla, bırakayım mı? Bizim oyun G G. Dur lan gireriz ya.
Seri. Şimdi daha seri.
Ya şu sopayla mı açtılar acaba onu?
Flash. Renault on bir Flash.
Bana hep sordular, sordular, sordular. Ben ne dedim? Bence B M C. Neden mi? İşte Fatih, B M C. Çekişte Fatih, rampada Fatih. Servisleri yakın hemen kapı komşunuz. Yedek parça. Üü. İşte bu da Fatih. Çelik gibi. Yani bunlar her yolun, her yükün Fatih'i. Daha söyleyeyim mi? Bırakalım.
Aa! <laughs>
İyisi mi bırakalım Erbabı söylesin. Söyleyeyim mi? Söyle. Bence B M C.
Oğlum Renault'a ne çok reklam yapmışlar vallahi ya. Hep de bir şapka bir fular var.
Güce bak. Direksiyonda.
Aa, aşk yaşıyor.
Bakışlarını özledim.
Ne abi?
Sarıldığını hissediyorum.
Nasıl bir araba reklamı ya?
Seni seviyorum.
Ben de.
Adam Bolkar'da gidiyor. <laughs>
Renault yaşamınıza yeni bir dinamizm getiriyor.
Aga aşka bak.
Flash S ve Rainbow. Baş döndürücü duygular yaşayacaksınız.
Abi fosilsin anladık yeter ne olur mu?
Ne?
Fosilsin diyor herif bana ya. Fosilsin anladık tamam artık diyor, izletme diyor. Ulan var ya bütün hevesimi aldın ya.
Özür dilerim.
Bir geçmişe gitmiştim.
Harbi.
Ağzıma sıçtın ya. Lanet olsun bana günümüzü hatırlattın gene ya. Gitmiştim ya, oradaydım ya.
Heybet asıl benimkine yaraşır, iki aslan yatağı ona yakışır. Ses geçmez, soğuk almaz, saray gibidir. Pehlivan yolları aşar da geçer, aşar da geçer.
Harbiden ya sikti attı ya. Neyse girelim mi oyuna? Oynayalım mı oyunu? Evet yeter bu arada, ben de sıkıldım şu an, sıkıldım ya, çocuğa laf ediyoruz ama. Lan toksik demeyin lan, adam sıkılmıştır ya. Artık toksik az kaldı oğlum bizim chatte. Geçek mi? Şu